Mesele zulüm meselesi olduğunda, haksızlık meselesi olduğunda artık o mezlum hansı dinlendi, mezlumun dini sorulmaz. Bizim Aşura senaryolarının birisinin başlığıydı. Yani zulme uğrayan, peki zalimin dini sorular mı? Ona kimse itiraz etmedi. Türkiye genelinde de o bir slogan haline almıştır. Sosyal medyada da görüyoruz. Mazlumun dini sorulmaz. Zeynebiye'nin birçok etkinlikleri gibi. Zalimin dini sorulur mu? Bu sorunun cevabı nedir? Zalim bizim tayfadansa canı sağ olsun. Gerek zulmeliye. Bizim mahallenin zalimi ise eline koluna kuvvet. Ne kadar zulm elese yeridir. Biz ona ancak mazeret getirmek, onun yerine o zulmünü tevcih etmek, yorum getirmek. Bizim görevimiz bu. Bugünkü Müslümanın %100'e yakını böyledir. Binde bir çıkar mı ki öz mahallesinin zalimine dur diye ya da işte zalimdi diye diğer zalimlere karşı olduğu gibi bu din adına, bu mektep adına öz mahallesinin zalimine de, özünden olan zalime de karşı ola maalesef binde bir diyorsam iyimser bir rakamdır. Zalim zalimdir. Zalimlerin yeri çok kötüdür Kur'an diyor. Allah zalimleri sevmez. Zalimlerin hepsini helak edir. Geçmiş kavimlerde de bu var. Hatta Ashab-ı Sebt konusunda bu Yahud o gün ak günüydü da. Sebt yani cumartesi avlanmayı yasak etmişti. Onlar gidip ona bir kılıf uydurmuşlar. Kapı yapmışlar. Bu yanda gölet yapmışlar. Kapı basınca karşı bu yana açılır, o yana açılmır. İlk önünü bıraktıklarında ya da o kilidi kaldırdıklarında denizin basıncıyla su gelip dolurdu oraya. Ondan sonra iki taraf eşitlendi mi kapı kapanırdı. Dolayısıyla o suyla, o basınçla beraber bu yana geçen balıklar, gölete geçen balıklar orada kalırdı. Cumartesi günü böyle yapırdılar. Ertesi gün bu sefer gidirdiler o gölette hazır balıklar. Onları topluyorlar. Biz Allah'ın yasağına bir zarar vurmuyoruz ki. Cumartesi günü avlamıyoruz. Cumartesi bu şekilde yapırdılar, onu avlanmak saymırlar. Bir kısmı buna karşı çıkıyordu. Allah'la oyun oynanmaz, yapmayın, etmeyin diyordu. Bir kısmı da diyordu ki Allah onları helak edecek. Bırakın etsin, siz irşad etmenize gerek yok. Can onların, cehennemde Allah'ın.
Bizde yaygın olan söz var ya, onun benzeri söz. Sen onun cehennem Allah'ın, sana ne, senin onun yerine yakmayacaklar ki. Evet, kimse la teziru vaziretun vizre uhra. Kimse kimsenin günahını taşımaz. Bu daha ziyade kötü kullanılıyor. Ne içindi? Günahın boynuma gegede filan yere bir iki el atak, bir eğlenek. Geyde filan yere haşa münevver yüzlerinizden bir kafayı bulak. Günahını koy mənim boynuma ey rəhmətliyin oğlu. Mollalar çoxunu uydururlar. Deyip günahı mənim boynuma deyir. Bu günahını da o alırsa gidin keyfimi bedavadan sürün. Kimse kimsenin günahını taşımaz. İşlediğin günahı sorumluluğunu sen taşıyorsun, cezasını da sen ödeyeceksin. Ama o diyen adam, o da şeytaniyetinin cezasını ayrıca çekecek. Senden daha fazlasını çekecek ama seni hafifletmek yok orada. Anlatabildim mi? Eddallu alel hayri kefailihi. Xeyre yönlendiren de ya haftada bir işte ise camiye gelir, şey ne olur? Yani nasıl Müslümansın sen? Deyip işte mahalle baskısıyla camiye getir. O da iki Allah kelamı duyup belki hidayet olur, bir kötülükten vazgeçir. Ya da kardeş, Allah sana günde randevu verir, en yüce, yüceler yücesi. Niye randevuna gitmişsin? Hoparlörle bağırttırıp seni davet edir. Hayya ale salah, gelin buluşmaya namaza, salata. Allah'la buluşma da es-salat mi'racul müminin. Kur'an'da ne kadar salat emri varsa zekat da onun yanındadır. Mali vecibe. Konu konuyu çekip beni gene uğurlayıp götürüp gidiyorsun. Bir kısmı ashab-ı sebtten böyle deyirlər, size ne? Koyunu koyun ayağına, keçiyi keçi ayağına. Bunların hepsi bizim dilimize ehli kitaptan geçipti. Komşuluk eləmişik asırlarca, beraber yaşamışız. Bize de geçipti. Sorumsuz insan, çevresinden sorumsuz insan. Koyunu koyun ayağına, keçiyi keçi ayağına. Bu kendisi yapmıyor, yapanlara itiraz edenlere de deyir ki ya ne işiniz var, boş ver onlarla tartışmayı. Yani nehyenel münker etmeyi boş verin, Allah'ın özü onlara gazabını gönderecek. Allah onları helak edecek zaten. Böyle diyor. Bunu kim diyor? Yapmayanlar. Allah yasak edip bugün biz de yapmayacağız diyenler. Sonuçta onlara biliyorsunuz azap geldi. Kunu karadeten hasiin denildi. Maskara maymununa dönüşün. Allah'ın emri ol deyince oluverir. Hepsine geldi. O ayette de diyor ya, korkun o azaptan, o afetten, o beladan, o fitneden ki Geldiğinde umum gelir. Sadece haksızları, zalimleri hedef almaz. Geldiğinde umum gelir. Herkesi. Deprem gelende mezlumun evi yıkılmaz. Mesela don geldi. Dondu dünya. Mezlum donmayacak mı? Bu tür belalar da var. Umum gelir. Ha ama icaz meselesi olduğunda müminleri kurtaracaksa orada da değil be karşı çıkanları, o zalimlere karşı çıkanları kurtardık. Bu Ashab-ı Sebt içinde Ad, Semud, Firavun kavmi efendim hepsi için bu geçerli. Müminleri Nebi ile beraber, peygamberleriyle beraber kurtarırdı. Burada da kurtardı kimi? O haksız Allah'a karşı oyunbazlık, düzenbazlık yapanları tek başına değil. Onlarla beraber boş verin, koyun koyun ayağına, geçi geçi ayağına deyip haksızlığa tepkisiz kalanları da etti. Kur'an çok net bir şekilde sadece tepkisiz kalmayanları kurtardık. Karşı çıkanları kurtardık. Haksıza haksız diyenleri, yanlışa yanlış diyenleri kurtardık. O haksıza karşı ne işiniz var? Allah belasını özü verer. Azan belasını bular. Amenna. Ama onu küstahlaştıran neme lazımcılar da onlarla beraber o belaya düşer. Bir mahallede bakırsan yavaş yavaş bir çete oluşmaya başladı. Ne işin var deyip sorsan bir baksan artık mahallenin hükmü hükümeti onun elindedir. Arvad uşağın dışarıya çıkabilmiyor. İkide bir kan axır, millet haraca bağlıyor. Başta hele o yeni dumanı çıkıyorken karşı çıksaydın şimdi daha gücün bu çatmıyor olacak. Allah göstermesin. Böyle nasıl yaşayacaksın? Arkadaşlarım, bunu öz yerinde muhafaza edik. Her birerimiz bir Şeddat, bir Nemrut, bir Firavun, bir Yezid ya da gücüne göre Yezidcik. Zalim, zalimdi. Senin mahallenden, ailenden, kabilenden de olsa zalim, zalimdi, karşı durmalıydın. Herkesten önce de sen karşı durmalıydın. Peygamber öyle demişti. Zalim de olsa, mazlum da olsa akrabanıza sahip çıkın. Ya Resulallah, mazlumu anladık da zalime ne sahip çıkın? Ha. Herkesten önce siz onun önüne alın. Sizi arkasında kömek olarak görüp oradan güç alarak, cüret alarak zalimleşiyor. Zalim tek başına zalim olmuyor ki abenesi olmasa. Bunu Bir kenara yaz, öz haline, öz halimize tatbik edelim bir defa. Bu haldeysek nedir görevimiz? Gelin beraber istiğfar edelim. İstiğfarın çok faydası var. Kur'an deyir ha, uyduruk bir şey değil. Enbiyanın dilinden nakledir. Gücünüz artar, bereketiniz artar. Allah'ın size yağmuru bol bol gelir. Evladınız artar, devletiniz güçlenir. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Molla komutuna bağlı olmadan da bunu çokça deyin. İstiğfar. Şimdi gelek dünya geneline. Dünya genelinde de küresel zalimler var. Bir mahalle lokal zalimler. O mahallede bu mahallede oluşmuş zalimler var. Birileri ülke çapında, birileri kıta çapında, birileri de küresel zalimlerdir. Şımarıklığa baksana mesela, bana çok dokunuyor biliyor musun? Hür dünyanın önderliğine oynayan devletin, sözüm ona hür dünyanın. Hakikaten hür müdür? Görecelidir işte. Stalin'in dünyasına göre, rejimine göre he hürdü. Ona göre hürdü. Ona nispet. Gel buraya değil ki ben buraya sadece ABD'nin Dışişleri Bakanı olarak değil, bir Yahudi olarak geldim. Yanınızdayız demeye geldim. Kömeğiniziz demeye geldim. Ama bana dokunuyor. Niye ondan beklenmez şey miydi? He yok, indiye kadar genelde ABD yapardı, İslamcı kesim derdi ama ABD resmen boynuna almazdı. Trump'tan bu yana böyle oldu. Açıkça deyir, Araplar sağmal inekti, ne güzel sütlü inekti, sağıram. Açık diyor. Artık gizlemeye bile gerek görmüyor. Eskiden gizlerdiler, yani resmen üstlenmezdiler. İslamcılar başı, solcular da dediğinde siz zaten Amerikan karşıtısınız, siz yeşil komünistsiniz, siz de kızıl komünistsiniz diyersiniz. Amerika'ya şer atırsınız. Komplo teorileridir bunlar denilirdi. Şimdi artık gizlemeye lüzum görmüyor. Çünkü karşısında ona olan karşıtlığından Amerika karşıtlarını destekleyen bir diğer süper güç vardı SSCB diye. Şimdi o da kalmıyordu. O ki hiç gizlemeye de lüzum görmüyor. Ben bununla peki ne edeceksiniz? Bizim ümmeti Muhammed'in gayretine dokunmur mesela. Biz de Müslümanız, Filistin'in yanındayız demir. Soykırım yapılıyor orada. Eğer o soykırım değilse soykırım diye bir şey yok. O soy kimin soyuydu? Arap soyuydu. Bizim dindaşımızdır. Öyleyse bizi pek ilgilendirmez gibi, ha şükür bizden değilmiş gibi bir cevaba kapılmayın. Ama Arap dünyanın en büyük, neden icap ediyorsa patron öyle diyor. En büyük müzik festivalini Yapır. Bu katliam, bu soykırım anında Arap öyle yapıyor. Ha şimdi öyle yapınca ister istemez biz aksini desek de Arap 400 milyon civarındadır. 2 milyara yakın Müslümanın %20'sidir yaklaşık. %80 Arap olmayan Müslümanlar. Onların gayretinde örseliyor bu. Ve onun öz kardeşi orada daha da şenlik yapır. Dünyanın en büyük müzik festivalini ateşlerle, bilmem havai fişeklerle. O orada ona karşı soykırım uygulanıyor. O öyle ben gedim özümü ölüme verim. Yani niye? Bu ister istemez herkesin içine gelen bu. Çok güzel bir oyun bak. Düşman bile profesyonel oynuyor işini. Ona emredir, deyir en güzel şenlikleri yapacağım. En büyüğünü yapacağım ki dikkat çeke, yani lokal bir şenlik olmasın. Dünya çapında olsun. O da onu onun için yapır. Niye durup dururken şimdi neyin rekorunu kırmaya? Şimdi zamanı mı bunun? Hani biz asırlık çınar olmuş cumhuriyetimiz, bunun şadlığını elemeye tabir caizse mahcup mahcup ettik. Ya orada insanlar, çocuklar, bebekler, ceninler katlediliyor. Biz burada böyle çok aşırı görkemli şenlikler yaparsak olmaz. Bu tenkit de alıyor. Kardeşim bu senede bir olmuyor. 100 senede bir. Onun 200. yılı bile olmaz daha. Bir de Allah nasip eylesin evladı ahvadınıza 1000. yıl kutlamalar olacak. 900 yıl sonra. Bunu bile çok abartılı olmasın. Oradaki o mazlumlara gösteriş şekline dönüşmesin. Türk milleti kendi asaletine, Türk devleti kendi asaletine uygun bir davranış. 100 yılda bir defa gelip bundan sonra 1000 yılda bir defa gelecek şey. Cumhuriyet Bayramı. Allah milletime mübarek etsin. Onu bile mahcup yaparken o durup dururken orada dünyanın en büyük, en büyük müzik festivalini yapıyor. Soydaşları kırılıyorken, soydaşları soykırıma uğruyorken, bu hem Arap ümmetini ve hem de Müslümanların %80'i olan Arap olmayan Müslümanlar. Ya Arap'ın keyfi yerinde biz niye didinip yırtınıyoruz? Doğalı da bu Selahattin habele deyirdi ya, kepçe açtan sıcak olmasın. Her şey kararında, haddinde. Kur'an mesela zalimlere karşı savaşırken, putperestlere karşı savaşırken biz savaş açan taraf değildik. Diyor ki onlar size yaptıkları kadarını yapın ama yine de adil olun ha. Sakın bir de onların yaptığından fazlasını yapmayasınız ha.
Misilleme hakkınız var. Onda da gene haddi aşmayın. Şimdi arkadaşım, evet Selahattin deyir. Biz hem uşağıyaq, onlar bir adım önde dursun, biz de arkalarca gidelim. Hayır, el ele tutup gidelim madem. Kardeşik, he, eyvallah da biz övey kardeşik. Onlar ana bir baba bir bu kardeşler. O dura dura, yani doğası bu, kendi kabile kavgası da olsa Allah camiamdan uzak etsin. Bu bakar kardeşlerine önce, hem uşağı bakar kardeşleri gelir mi o adamın peşine? Kardeşleri gitmişse hem uşağı niye geçsin ki? Gitmez. Arap'tan öne geçme, Filistinli'den öne geçme. Ben ne olacak? Ha, o da böyle eləyir. Be qeyrət kardeş de böyle eləyir. İnsan olarak benim vicdanım rahatsız olur. Bir türlü bu işe tepki koymalıyız. Ha işte Don Kişotluk etmeden ne yapabiliriz hakikaten iyi düşünmeliyiz. Ya da o begeyret kardeşi, yani bu düşmanla beraber o begeyret kardeşi de bir afaroz etmeliyiz ya. Tepki koymalıyız ona da. Çünkü onun o begeyretliği düşmana o cüreti, küstahlığı veriyor. Bunu sahipsiz görün. O 50 günlük bak da var. Yani aslında 50 günlü değil ha, bir avuçtu. Müslümanların Azerileri kadar, Azeri Türkleri kadar bile değiller. Ola bu Hristiyanların peygamberinin de katili onlar. Ama ne içtiyse şimdi hepsi onun peşindedir ve de aleni. Değil mi? O demokrasi, insan hakları, ahim cürüyüpler insan hakları mahkemesi. Dünyayı yargılıyorlar. Hepsi yalanmış. Ha ama bir de gel deyir, ben Yahudi olarak buraya geldim. Müslüman bu adamı tahrik etmez mi ya? Ölüm toprağı serpilip, 2 milyarlık ümmetin üzerine ölüm toprağı serpilip. Sükutu mutlak. Dönüp dönüp itiraz edin. Avrupa niye sussun? Avrupa susmuyor. Şimdiye kadar susurdu. Keşke gene susaydı. Şimdi artık değil, biz ondan yanayız. Adam kendisini savunur. De susmadı, de git. De ver cevabını. Konuştu. De konuş. Niye elə eləyirsən, ayıp edirsən? Bence bu da ayıptır. 2 milyar kardeşi olan yalnızdır. 30 milyon kardeşi olan köməklidir. Bu ne biçim bir şeydir? Adam özünden utanardı. Sen hele kaka niye onların dadına niye yetiştin? Benim kardeşime niye sahip çıkmışsınız? Kime deyirsən? Senden yakında değil. Hayır, fiziki olarak da senden yakında değil. İşte bundan korkuyorum. Allah umum azap göndermesinden korkuyorum. Ümmetin bu kadar nötrleşmesi, Korkuyorum. Korkunç şeydi. Siz de korksanız iyi edersiniz. Allah uzak etsin yine değil. Ne değil? Allah'ın uzak etmesi için Allah bize tayakkuz nasip etsin. Gayret. 2 milyar kardeşi olana gelip öz mahallesinde, öz mahallesinde. Amerika kıtasında da Müslümanlar var. Ha şimdi orada olsaydı elimiz yetmiyor, ünümüz yetmiyor. Neydi? Oraya ulaşacak teknolojimiz de yoktu. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah gücümüzden fazlasıyla bizi sorumlu tutmaz, mükellef kılmamıştır diyecek. Ya bizim mahallede bizim kardeşi taptalıyorlar. Kardeşler bir gayret olunca Türk milleti ve devleti necabetine sığdıramır. Bu buradan feveran edir. Şiiler de o andan Heyderi gayretlerine sığmır. Xeyber Fatih'inin manevi evladı Heyderiler. Onlar o andan kükrüyür. Kardeş orada beləcə da toy bayram eləyir. Dünyanın ən büyük, ən. Vay vay vay. Ben mi deyirəm, televizyonlarımız dedi. Siz izlemediniz mi? Ən Arabı görürsən mi? Şanına layık, ən şanlı Ərəbin haline bak. En büyük müzik festivali yapır. Ne olacak şimdi? Öz vicdanım ne deyir buna? Allah Siyonizmi de emperyalizmi de kahretsin.
Amin.
Yine de yani en azı bununla, bak biz ondan yana olmadığımızı demiş oluyoruz. Acizane, acizane bir tepki. Halen benim görüşüm o, bu kardeşi ha falan filan filan şu de bir kendine gel ulan. Ben de seninle beraber iki katın masraf da koyayım, canımı da koyayım. Sen bir tugay koysan ben bir tümen koyayım, tümen koysan ben kolordu koyacağım. Orada kardeşlerin topyekün öldürülür, çoluk çocuk demeden onu gayrete getirip beraber gedək deyirəm. Bana bu daha doğru gelir. Halen de öyle. Batı niye susubsan demeyi çok anlamsız bulurum. Ha işte daha susmuyor deyir. Açıkça ben İsrail'den yanayım deyir. Batı'yı niye değilsin burada? Yahu kardeş, kardeşi burada bayram eləyirken sen Batı'ya niye seslenirsen? Yani hakikaten anlamsız değil mi? Yahu düşmana deyirsen ki niye merhamet eləmirsən? Yahu dost, kardeş burada dünyanın en büyük festivalini, müzik festivalini ışıklı mışıklı bütün dünya görsün. Yapıyorken sen düşmana deyirsen ya. Bu anlamsız değil mi? Ben deyirəm ki bu tepkileri o begeyret kardeşe yönlendirin. Allah begeyret kardeşi yok eylesin.
Amin.
Topyekün bir tepki koyalım. Eyvallah, bu tepki ne seviyede olur?
Diplomatik mi olur, enformasyonel mi olur, askeri mi olur, her neyse 2 milyar topyekün tepki koyalım. Ve gayretler de gayrete getirin. Bu daha tesirli olar. İnan ki, çünkü sen buna feryat ettikçe yöneticileri duymasa bile halkı duyacak. Yöneticisi tahtını, izzetini onların elinde görür. Onun için onlar ne dese onu yapır. Halkın böyle bir mecburiyeti yok. En azı halkı harekete geçiririz. Faydası olur. Sen düşman cepheye bağırsan ki ben niye susupsunuz, ben niye merhamet eləmirsiniz? Yanlış yere bağırır. Arap neyin bayramıdır? Bununla iftihar mı edirsən? Soydaşın soykırıma tabi tutulmuştur. Ve gayret. Dedim, xeyrə davət edənə, o xeyrə əməl eləyənlər qədər onun təsiri ilə Allah buna da savab verir, amma onların savabını azaltmır. Kötülüyə davət edənə də aynı şeydir. Mən sənnə sünnətən səyyiə fələhu və aleyhi vizru mən əmlə biha İlâ yevmil qiyamət. Yanlışı da tervic eləyən, gelenekselleştiren, yaygınlaştıran, onun etkisiyle yanlış yapılıyorsa kaç bin kişi, kaç milyon kişi onların günahı azalmadan, onların hamısının günahı kadar da buna günah yazılmaya devam edecek kıyamete kadar. Allah şahit ol, biz mazlumdan yanayız, haklıdan yanayız. Filistin'de katliama tabi tutulan o bebeklerden, ceninlerden yanayız. Bir soru her defasında da akla takılıyor. Kim başlattı? Size desem ki iki türlü cevap veririm. Bir, ne bilirsiniz ki o başlatan da aslında düşmanın ajanlarıydı. Bu gel onu ayıkla, hangisi hangisi değildi, kaçı düşman ajanıydı. İspatta istihbari şeyler, gizli servislerin işleriyle Selahattin Özgündüz'ün buradan bir mollanın ispatlayacağı, delillendireceği şey değil. Ve sonunu getiremeyeceğin şeyi bu büyüklükte aynı ikiz kulelere vurulduğu gibi Amerikan gelip bölgeye konuşlanmasına fırsat, bahane oluşturduğu gibi bir hareket gibi geldi. Yarım saatlik bir atımlık barutla bu duruma niye getirildi, kim getirdi? Madem sonu gelmeyeceğiydi. Bu soru da her zaman aklımızda. Ama ölen o zavallılar bizim kardeşlerimiz, bizim yiyenlerimiz. Bu bizim yüreğimizin filan filan şu derler, özler yaptılar, özler şey. Öyle bir şey değil bu. Orada ölenlerin hepsi teröristi değil. İsrail böyle değil. Ama Yahudi, Siyonist olmayan Yahudi de buna karşı çıkır değil. Çocuk öldürmeyi, bu zulmü sen ona Bahane uyduramazsın arkadaşım. Onu da yumrukluyorlar. Siyonistler o Yahudi dindaşlarında Amerika'da da İsrail'in içinde de yaşandı bunlar. Yaşanıyor. Onların vicdanı göynüyor. Bu begayret kardeşin Arap'ın hele orada en büyük festival, müzik festivali yapır. Ha yani o Yahudi kadar olmayacak mı gayretin? Kahrolsun İsrail, Amerika, yalakaları ve begayret kardeş. Hepsine ben birden kahrolsun deyirəm. Bu iki kat daha fazla kahrolsun. Onun begayretliği onu elə cüretkar eləyib. Ama Peygamberimizin bize müjdesi var. Buxari'dedir. Allah o günü yakın etsin. Bu Siyonistler arkasında gizleneceği taş bulamayacaklar. Ağaç bulamayacaklar. Tabiri caizse sıçanın deliğini satın alacaklar. Ama orada onları kurtarmayacak. Allah o günü yakın etsin inşallah. Allah bizi zalimlerle haşretme. Zalimler zümresinde sayma. O zümreye katma. Gayretimizi, imanımızı, aklımızı elimizden alma.